Salât-i tefriciye duası. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tâmmen ala seyyidina Muhammedin illezî tenhallu bihil ukadu ve tenfericu bihil kurabu ve tuqda bihil havaicu ve tunalu bihil regaibu ve husnul havatimi ve yüstesqal gamamu bivecihihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi'adedi kulli ma'lumin lek. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e aleyhissalatu vesselam kusursuz bir salat ve rahmet, mükemmel bir selam ve selamet ver. O peygamber ki onun hürmetine düğümler çözülür, sıkıntılar ve belalar onun hürmetine açılıp dağılır. Hacet ve ihtiyaçlar onun hürmetine yerine getirilir. Onun hürmetine maksatlara ulaşılır. Güzel sonuçlar onun hürmetine elde edilir. Bulutlardaki yağmur onun yüzü hürmetine istenilir. Allah'ım, onun ehli beytine ve ashabına her an ve her nefes alacak zamanda sana malum olan varlıklar sayısınca salat et.